Kuralsız Mutfak'tan selamlar. Bugün tavuklu şehriye çorbası yaptım. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. Bir kase haşlanmış tavuk göğsü var. 3 bardak haşladığım tavuğun suyundan var. Küçük bir kase şehriye, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı domates püresi, 1 yemek kaşığı domates salçası, yenibahar, karabiber, pul biber, tuz. Baharatlarımız. Tencereye yağı aldım. Yağ eridikten sonra domates püresini katıyorum, iyice kavuruyorum onunla. Domates püresi yoksa 2 adet domatesi rendeleyip onu iyice kavurabilirsiniz yağda. Sonra salçasını ilave edersiniz. O da aynı işlemi görür. Çorbalara çünkü domates püresi çok yakışıyor. Haşladığım tavuk suyu vardı. Onu katıyorum ben. Üzerine biraz da su katacağım. Kaynamaya bırakacağım. Tavuk göğsü vardı. Onu da katacağım diktiğim tavuk göğüslerini. Evet. Üzerine kaynamış su katacağım. Söylemiştim 200 mililitre bu arada bardak ölçüm. Söylemiştim tavuk suyu koydum. Üzerine de biraz kaynamış su koydum diye. Evet, kaynıyor. 3 bardak kattım. 3 bardak da tavuk suyu vardı. Şehriyeleri katacağım kaynadıktan sonra. Ben baharatları her zaman ocağı kapatmaya yakın ya da kapattıktan sonra atıyorum. Bunu hep söylüyorum. Çünkü daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü kokusu, lezzeti daha güzel oluyor o zaman yemekte. Hem de yakmamış oluyoruz baharatı. Görüyorsunuz kıvamını. Evet. Şimdi baharatları atıyorum. Yeni bahar, karabiber, pul biber kullandım ben. Biraz da tuz atıyorum. Çünkü tadına bakıp öyle atacağım. Ocağı kapattım. Çorbamız hazır. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.